Şimdi Çin'i Yahudi kullanacağı için Amerika'da öz menfaatiyle mikrop harbiyle Çin'i tehlikeli olmaktan dünya için çıkarmaya çalışıyor. Bundan sonra harp nükleer silahla olmaz. Çünkü galibini de perişan edecek dehşetli bir seviyeye silah ulaşmıştı. Bu geleceğin silahı mikroptur. Buna Amerika hazırlanıyor.
Bu genetiği değiştirilmiş organizmalar bunların içinde mi?
Tamam. Birisi bu silahtır, birisi bu mikrop silahıdır. Mesela Amerika şarbon üretip saklıyor.
Evet.
Bu Çin ve Hindistan içindir. İkincisi de silahta gıdadır. Yahudi geçen asırda parayı ve felsefeyi kullandı. Bu asırda bu mikrop ve gıda bu iki silahın önüne geçmiştir.
Gıda. Evet.
Daha kolaylıkla insanları ifsad edecek.
Evet.